Tamam Ash, seni... Tamam Ash, bir tane maç yapabiliriz. Ama sonra ormana gitmeliyiz. Pokemon yakalamalıyım. Heh, ben kabulüm. Pikachu elektron topu kullan. Charizard ateş püskürtücü. Aa, bu kadar çabuk kaybedeceğimi düşünememiştim. Tamam hadi. Bir şey soracağım. Sen o Charizard'ı nasıl yakaladın? Yeni başladım demiştin. Yakaladım. Burası o hak vermedi. Ha. Ne yapayım? Pokemon kalmamıştı. Nasıl yakaladım Ultra Ball'la? <laughs> Neyse. Hey, bu bir Fletchinder. Evet, gerçekten iyi bir Pokemon. Fletchling diyecektin galiba. Pardon. Tamam. Pokédex'i taratalım. Fletchling. Ateş ve uçan tür Pokemon. Hey, ateş ve uçan tür Pokemon he. Ateş olması iyi. Tamam. Git Poketopu. Yakaladım. Böylece üçüncü Pokemon'umu da yakaladım. Üçüncü mü? Bir de Gengar'ım vardı. Neyse. Gidelim. Hey, şurada bir Dragonite var. Ne? Ne? Harika. Harika. Fletchling çık. Fletchling pek kullan. Buna feci şekilde zarar verdi. Dragonite. Of, ejder pençesi. Oo, hadi ama. Tamam, git Poketopu. Night. Tanrı aşkına çıktı. Tamam, tekrar. İşte bu. Evet arkadaşlar, gerçekten güzel bir video olduğunu düşünmekteyim. Bu Pokemon adında bir şeyin şeyde burada hafif şöyle yaptım. Şey görmediyseniz sahneleri falan. Parmağımı tutunca parmağım terliyor, o yüzden tutuyorum. Neyse. Şurada yazıları iyi görün. Part 1 bitti. Pokemon sayısı 4 arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bir Gengar'ım, bir Dragonite'ım, bir Charizard'ım, bir de Fletchling'im var artık. Rozet sayısının 1 olması, yani spor salonu rozetinin sayısının 1 olması nedeni animasyonda spor salonu lideri olmam. Neyse, evet, klasik çıkışımızı yapalım. Klasik animasyon çıkışımızı. Bye bye. Çıkış introsu yap.